Ya yeter Mürsel ya. Hem gözlerini kurutacaksın hem de benim masanın bereketini.
İyi de Ulvi, ben Nazan'dan başkasıyla evlenemem ki.
Ne oldu lan ibrik? Gözyaşlarıyla mı doldu masan?
Cevo, bu yalnız var ya haksız rekabete giriyor ha. Adamı mağdur edip edip masama yolluyorsun ya.
Öyle koçum. Öyle. Ben rekabet ederken babamı bile tanımam. Ne sportmenlik ne de etik. Hiç işim olmaz, anladın mı? Ama sen manitanın aklına uyar da dağ gibi kardeşini üzersen senin masana daha çok gözyaşı akar. Çok.
Olsun. En azından var ya gururumu ayakları altına aldırmadım kardeşim. Daha da var ya sana son kozumu oynamadım, haberin olsun.
Çok nankörsün lan Ulvi. Çok nankörsün. Ama ben senin masanı kapatana kadar asılacağım lan.
Elinden geleni yap birader.
Müşterin hıçkırıyor. Su versene. Yalnız suya da para almıyoruz ha, ona göre.